Değerli arkadaşlar, her birimiz huccaca, mu'temiruna, kısaca Duyufur Rahman dediğimiz Allah'ın misafirlerine hizmet için, hizmet aşkı için seçildiniz. İnşallah önümüzdeki dönemde de o Duyufur Rahman'a hizmet yarışında olacaksınız.
İşte şu an sizin kalbinizde, bizim kalbimiz böyle Umre, Kabe, Mekke, Harem, Medine, Ravza, Hac denildiğinde yüreğimiz böyle pır pır ediyor ya. Aslında Hazreti İbrahim'in yüreğimizde ki tecelli eden duasıdır aslında. İşte o kabul olunmuş dua bu yüreğe tecelli etmiştir ki o yüzden yüreğimiz pır pır ediyor. Pes etmeyeceğiz. Zorluk olacaktır. Yeri gelir uykusuz kalacaksınız, yeri gelir aç kalacaksınız ama asla pes etmeyin.
Tabii başkanlığımız olarak Umre organizasyonuna katılan vatandaşlarımızın, umrecilerimizin ibadetlerini sağlık ve güvenlik içerisinde huzurlu bir şekilde yapmaları için Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak hem Türkiye'de hem de Arabistan ayağında umrecilerimize hizmetler vermekteyiz.
Oranın havası başka, oranın toprakları başka, taşı kayası, çiçeği böceği başka. Orası bambaşka bir yer. Her an teyakkuzda olmamız lazım. Her an sevgili Peygamberimizin ve kutlu sahabesinin ayak bastığı yerlerde yürüdüğümüzün farkında olmak lazım ki rehavete kapılmayalım.
Öncelikle tabii umrenin geneliyle ilgili bilgi vermek ama uygulama anlamında, yani haccın, umrenin farzları, vacipleri, sünnetleri, umrecimiz bunların hepsini bilemeyebilir. Dolayısıyla biz onlara uygulamada ne yapacaklarını, kabaca genel hatlarıyla nelerle karşılaşacaklarını anlatmamız lazım.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.